Gençler selamünaleyküm. Yeni videoma hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün arkadaşlar size diyeceğim, yani çok abartılı da değil de TDM'in en sağlam kişisiyle atacağım. Yani arkadaşlar zaten oyun içerisinde görürsünüz. Bu ilk eli olduğu için biz farkı açarız, o gene kapatır yani arkadaşlar.
Team match, let's go.
İkimiz de berabere kalıyoruz ama çok sağlam oynuyor. Zaten oyun içerisinde görürsünüz. Şimdi arkadaşlar bir dakika. AVM falan iyice her şey yasak demişiz. Lan. Güzel vurdum. İyi. Bence canı yok, rushladım arkadaşlar.
The blue team has scored for the first time.
Tamam, güzel. İlk sayıyı biz aldık. Arkadaşlar size yine diyorum. Mesela skora bakıp da bu mu TDM'in en sağlam kişisi demeyin. Sonlara doğru gelirseniz zaten görürsünüz nasıl oynuyor. Oo, güzel.
Expired!
Bir headshot var.
Reloading!
Arkadaşlar tekrar dediğim gibi ilk eli olduğu için bazen eli ısınmıyor ya. Normal 2-3 el atmamız lazım. Lan nasıl vurdum ya?
Cover me!
Mesela 2-3 el atıp tam böyle oyuna alışmalı ki ona göre. Zaten çok oynayamıyor ki. Cihazı Redmi Note 8. Nasıl vurdu lan? Arkadaşlar cihazı Redmi Note 8 30 FPS olduğu için hani biraz da kasma sorunu var.
Reloading!
Lan duvar mı vurdum? Ne, nasıl vurdum lan onu? Arkadaşlar bayağı iyi gitti. Yani arkadaşlar size diyeyim öyle böyle değil ha, deli gibi oynuyor. Şimdi zaten ulan nasıl öldü lan, full body vurdum.
Expired!
Zaten arkadaşlar oyun içerisinde görürsünüz. Şimdi skor 5-1. Bak sizden tek ricam skora bakıp da demeyin bu mu oyuncu falan. Videoları biraz ileri sararsınız ya da sarmayın. Direkt buradan izleyin. Zaten büyük bir ihtimalle döndürecek. Çünkü çok eminim. Güveniyoruz ya ona. Çünkü çocuk deli gibi oynuyor arkadaşlar. Size öyle böyle diyeyim arkadaşlar.
Enemy down!
Güzel. Skor 6-1. Arkadaşlar yani istediğim o 30 FPS olduğu halde ben onunla berabere kalıyorum. Lan nasıl vurdu ya? Onunla berabere kalıyorum arkadaşlar. Bir de 60 FPS olduğunu düşünsenize. Şuradan direkt bir prefire denedik ama oldu güzel. Skor 7-2. Arkadaşlar açıklama ID'sini falan bırakırım. TikTok hesabını bırakırım. Takip etmeyi unutmayın. Lan canı 1. Rushladım. Bir dakika. One tap denedim olmadı. Oo. Güzel. One tap denedim ama olmadı. Güzel aldım gene de. Headshot oldu. Lan.
Canımız yok. Rushlasa alma imkanı var ve aldı. Arkadaşlar dediğim gibi full açık oynuyor. Kapalı oynama falan yok. Seviye 3 kask, yelek, AVM hiçbir şey yok demişiz.
Reloading!
Döndürmeye başladı gibi. Zaten görürsünüz.
Cover me! Reloading!
Lan seviye 3'ü niye aldı? Bir dakika geri kaçayım arkadaşlar. Çünkü seviye 3'ü tekrar alırım falan. Hile olmasın. Arkadaşlar böyle serilerin devamının gelmesini istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Güzel. 9-3. Gençler zaten ID'sini falan TikTok hesabını bırakırım. Ben kendikimi de bırakırım. İstediğinize istek atın. Oo, güzel vurdu. Böyle iddialı kişilerin isteğini kabul ederim zaten. Mesela öyle yok ben bunu yenerim, yok buna 20 fark atarım. İddialı kişilerin isteğini kabul ederim sadece. Diğerlerinkini de kabul ederim zaten, sıkıntı değil ama iddialı kişi olursa daha iyi olur. Lan öldü diye saldım. Öldü diye saldım ya. Arkadaşlar öldü diye saldım ya. Sayı gitti. Lan nasıl vurdu ya? Kaç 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 kaç. Heh. Nerede bu? Burada. Lan güzel vurdu ha. Skor 10'a 5. Güzel gidiyoruz.
Reloading!
Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Biraz orada uğraşalım. Oy, güzel aldı. Döndürmeye başladı gibi.
Cover me!
Döndürecek mi? Ne olacak? Buradan bir an Orbion olmayı denedim. Olmadı. Çüş. Oha nasıl vurdu? Ne?
Half of the match is over, and the
Let's go.
Nasıl vurdu oradan?
blue team is in the lead.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi skor 10'a 3 oldu tekrar. Yani 10'a 3 diyorum ya, 10'a 7. Döndürmeye başladı.
Reloading!
Bir dakika. Şuradan direkt. Lan yere yatması almıştık ya. Ama önemli değil. Gençler buna istek atın ve görün bakın nasıl oynuyor. Çünkü öyle böyle değil ha, bak bayağı sağlam oynuyor. Arkadaşım olduğu için abartılı konuşmayayım zaten, istek atarsanız belki sizinle vs atabilir de atmayabilir de. Abisinin telefonu olduğu zaman atar. Çünkü 60 FPS oluyor Redmi Note 8 Pro. Gençler böyle serilerin devamını gelmesini istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Güzel yoruma yazın mesela ne türde videolar gelsin.
Güzel. Skor 11'e 9. Döndürdü gibi ya. O kadar farktan sonra. Oha. Nasıl vurdu lan? Yemin ederim bayağı da iyi vurdu. Güzel vurdu ya. 3 dakika kaldı. Ne? Helal olsun. Yemin ederim helal olsun. Döndürdü ya, o kadar farktan sonra döndürmeyi başardı ya. Helal olsun. Nerede bu? Önümüzde gibi. Lan nasıl döndüm ama ona?
Enemy down! Reloading!
Çok güzel döndüm ona. Nasıl vurdu ya? Gerçi canım yoktu da. Canım yoktu derken hani %60-65 falan ama bayağı bir iyi vurdu. Skoru eşitledi arkadaşlar. Daha 3 dakikamız var. Alamadım lan.
Dead! Cover me!
Heh.
I need attachments.
Güzel. Burada kusura bakmasın, mermi bitmezse hayatta tekli çekmezdim.
Reloading!
Öyle bir alışkanlığımız falan yok ama mesela öyle TikTok'tan falan Ne? Nasıl vurdu ya? Bayağı bir vurdu. TikTok'tan sallayıp da yok şöyle yok böyle. Zaten o kişileri tekliyle veya tabancayla veya yumrukla alıyorum.
Cover me!
Ayaküstü 3 defa yumrukladım olmuş.
Expired!
Arkadaşlar şu Rush'ın abisi var ya, Redmi Note 8 Pro'dan oynuyor.
Reloading!
Size dediğim gibi normal bana salladı işte. TikTok'ta beni yumrukla aldı bir defa. Ayaküstü onu 3 defa yumrukladım. Daha TikTok'a atmadım. Yani atmayacağım da. Çünkü biz onun gibi karaktersiz değiliz. Bir dakika. Denedim olmadı. Canımız normal. %65 falan. Nerede bu? Skor 14'e 3. Güzel vurdum. Bir dakika. Nereye gittin ya? Lan yere yatmasa belki almıştım ha. Arkadaşlar skor 14'e 13. Yani 14'e 14. Bir önceki sayıyla karıştırdım. Gençler bunu abisiyle de vs attım. 15-20 fark attım. Eskiden bununla eşit kalıyordum ama kendimi geliştirdim. Artık 15-20 fark atıyorum buna. Abisiyle lan nasıl vurdu ya? Arkadaşlar size kısacasını söyleyeyim. Oynamayı bilmiyor. Cihaz 60 FPS olduğu halde bayağı da iyi oynayamıyor. Lan bana 3 headshot vurdu, ben de burada ona vurdum. 3 mü gitti 2 mi gitti?
Reloading!
Göremedim tam.
Bir dakika. Lan.
Expired!
Ay, güzel. Skor 16'ya 15. Base'i tutmayı deneyeceğim belki. 3 headshot falan vururum da.
Dead!
Oo, güzel gitti. 2 headshot gitti.
Cover me! The red team doesn't have a lot of time left.
Burada ne yapıyoruz biz de bilmiyoruz. Burada biraz pusmayı denedim ama o güzel vurdum.
Down!
Yani orada pusmasaydım beni alırdı yani. Biraz duvar yaladık ki yaptık ki. Güzel vurdu, canımız yoktu çünkü. Arkadaşlar böyle serilerin devamını gelmesini istiyorsanız, lan nasıl vurdum ya. Abone ve like atmayı unutmayın gençler. Gençler zaten ID'sini açıklamaya falan bıraktım. TikTok hesabını falan da bıraktım. İstek atın, takip edin. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone ve like atmayı unutmayın.